Bize ne başkasının ölümünden demeyiz. Çünkü başka insanların ölümü en gizli mesleğidir hepimizin. Başka ölümler çeker bizi ve bazen başkaları ölümü çeker bizim için. Bir çocuğun şehri çarpar yüzümün varoşlarına.
Hocam burada bir bakın burada soluk borusunda toprak var. Toz toprak. Adamı diyorum ya, canlı canlı gömmüş olmasınlar bunlar şimdi.
Yok. Yok yok öyle bir şey değil o. Şöyle yazalım onu. Trakea, özefagus ve boyun yumuşak dokularında herhangi bir anormalliğe rastlanmadı.
Demek ki benim sivil, dayanılmaz bir yüreğim vardır.